Duygularımı keşfediyorum. Heyecan. Deniz sabah erkenden uyandı. Bugün okulda gösteri günüydü. Kalbi tık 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 diye hızlı atıyordu. Aynanın karşısına geçti, şarkısını tekrar söyledi. Ya unutursam diye düşündü. Midesinde kelebekler uçuşuyordu. Okula giderken annesi elini tuttu. Heyecanlanman çok normal. Bu senin önem verdiğini gösteriyor dedi. Deniz biraz rahatladı. Sınıfta arkadaşları kostümlerini giymiş bekliyorlardı. Herkes biraz telaşlı görünüyordu. Demek ki sadece o değil, herkes heyecanlıydı. Sıra Deniz'e geldiğinde kalbi küt küt atıyordu. İşte bu duygu heyecandı. Nasıl sakinleşebilirim diye düşündü. Derin bir nefes aldı. Hadi yapabilirim dedi. Sahneye çıktığında ışıklar gözlerini kamaştırdı. Bir an durdu, sonra annesini gördü. Ona gülümsedi ve içi ısındı. Şarkısını söylemeye başladı. Sesi titriyordu ama giderek güçlendi. Arkadaşları alkış tuttukça daha da cesaretlendi. Gösteri bittiğinde herkes "Bravo Deniz!" diye bağırdı. Deniz'in yüzü mutluluktan parladı. Heyecanı yerini gurura bırakmıştı. Deniz derin bir nefes aldı. Kendimle gurur duyuyorum diye düşündü. Heyecanı cesarete dönüşmüştü. Okuldan çıkıp eve doğru yürürlerken gökyüzü turuncuya dönmüştü. Yüreği sıcacık bir sevinçle doluydu. Akşam odasında yatağına uzandı. Bugünkü gösterisini, sahnedeki heyecanını düşündü. Gururlu ve mutlu hissediyordu. Demek ki heyecan kötü bir şey değilmiş, dedi kendi kendine. Beni daha dikkatli ve cesur yapıyor. Başarmak da çok güzel hissettiriyor. Deniz gülümsedi ve gözlerini kapadı. Heyecanını aşmanın mutluluğuyla derin bir uykuya daldı.